Tüm evrenin benden birleşip açmamı istediği YouTube kanalını sonunda açtım ve ilk videomu çekiyorum. Daha eğlenceli, daha güzel, en azından kendimi tanıtan bir video çekmek isterdim. Çok fazla kişi buraya geldim geleli bana soru soruyor. Herkese tek tek yazmak zorunda kalıyorum. Mutlaka başka merak edenler de oluyordur. Avrupa'da İtalya'dan sonra en fazla ölüm ve vaka sayısı İspanya'da gerçekleşti. Hala da devam ediyor. İspanyol Sağlık Bakanlığı'nın web sitesindeki sayıya göre şu an 13.716 vaka bulunmakta. Web sitesi şey vermemiş, ölü sayısını vermemiş. Haber sitelerine göre de şu an 588 kişi koronadan ölmüş bulunmakta. Geldiğim ilk gün tabii ki bir Türk olarak bir şehri gezeyim, bir yemek yiyeyim falan diye Turkish Restaurant yazdım. Bir iki tur attım. Bir dönerci buldum, Türk dönercisi. Oraya girdim. Tam ben yemeğimi yerken İspanya Başkanı açıklama yapmaya başladı. Herkes televizyon kilitlendi, ben hiçbir şey anlamıyorum. Birkaç kişiye sordum ne diyor falan diye. OHAL kararını açıkladı ve bir gün sonra karantina altında olacağımızı, kimsenin dışarı çıkmaması gerektiğini falan söyledi. Bunu söylediğinde vaka sayısı 2000'lerdeydi. Ölü sayısı da 83'tü. Hatta karantina altına almazsak bir hafta içerisinde 10.000'leri bulacağız falan gibisinden bir açıklama yapmış. Şu an bir haftadır karantinadayız. Buna rağmen 13.716 vaka sayısı bulunmakta. Tıp bayramında herkes sosyal medyada örgütlenerek saat akşam 10'da bütün sağlık çalışanlarını balkona çıkarak alkışladılar. O günden itibaren her akşam saat 8'de herkes balkona çıkarak birbirine moral vermek için alkış tutuyorlar. Bu İtalya'daki şarkı söyleme benzeri bir etkinlik, moral amaçlı. Türkiye şu an karantina altında değil. Neden değil diyorum? Çünkü burada sokağa çıkma yasağı 600 euro olarak belirlendi. Eğer sebepsiz yere sokağa çıkıyorsan ve polis seni durduruyorsa 600 euro ceza kesiyor. Ben bunu bilmeden 3. gün dışarı çıktım. Sadece markete diye çıktım. Kayboldum. Bayağı böyle dolaştım falan. Eve geldiğimde öğrendim para cezası olduğunu. İyi ki bir polise falan denk gelmemişim. Onun da kısa bir videosunu göstereceğim şimdi.
Evet. Sokaklar bomboş. Bugün 3. günüm. Dükkanlar kapalı. Tek tük bir iki kişi geçiyor, bir iki araba geçiyor. Bakalım ne olacak. Harbiden I am legend oldum yani. Türkiye'den bahsetmek istiyorum. Dün ünlü bir şarkıcımız, oyuncumuz, jürimiz işte hava çok güzel, hadi dışarı çıkın, spor yapın gibisinden bir video atmış. Farkında değil galiba bazı insanlar. O da muhtemelen sonra da açıklama yapmış ama açıklamasını dinlemedim. Yani Türkiye'de şu durum var. Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşıdakinin anlayabileceği kadardır demiş Mevlana. Devlet bazında kamu spotları yayınlanıyor. Onda da doktor rolündeki karakterleri seçmiş. Özellikle mantıklı bir girişim olmuş. Televizyonda tartışma programlarında ilk defa böyle profesör doktorlar, alanında uzman kişiler falan gerçekten mantıklı açıklamalar yapıyorlar. Sosyal medyada da hakeza dünyadaki örneklerini görüyoruz, neler olduğunu falan. Buna rağmen haberlere baktığımda gerçekten üzülerek söylüyorum. İşte KYK yurdundan 2 kişi kaçtı. Neden? Veya karantina altına alınan kızını hastaneden kaçırdı. Yani karantinayı insanlar ne sanıyor? Orada işkence mi yapıyorlar falan? Ya bu bizim sağlığımız için resmen yardım eli uzatılan eli kesiyoruz yani. Öyle bir saçma durum var. Çoğu konuda ya biz Avrupa'dan daha temiziz. İşte Avrupa şunu yapmıyor. Bizde kolonya var. Bizim evlerimiz temiz. Biz ayakkabıyla girmiyoruz. Tamam, her şey güzel de şu an istatistik olarak baktığımızda İtalya'da ilk vakanın görünmesiyle bizim ilk vakanın görünmesi tarihi arasında 10. günde bizdeki sayılar daha fazla. Yani yayılma oranı daha fazla. Ya bu bir büyük bir risk. Bizde yaşlı nüfus zaten hastalıklarla boğuşuyor. Obezitesi var, kalbi var, diyabeti var, kolesterolü var. Hele ki bu hastalıkla beraber yaşama şansları ne yazık ki çok düşük. Yani haberlerin devamına baktığımız zaman yani insanlar sokağa çıkmayın diyoruz. Bu kadar basit bir şey. Yani marketine git, alışverişini yap, evinde takıl. Tabii ki bu süreç devam ettiği zaman neler olur bilmiyorum. Yani bir 6 ay daha devam ettiğini varsayarsak, yazın bitmediğini varsayarsak çoğu ekonomi çökecek, çoğu şirket batacak. Belki devamında yeni bir yani felaket tellallığı yapmak istemiyorum ama yeni bir dünya savaşı bile çıkabilir. Çünkü kaynaklar bittiği zaman savaş çıkar ya da insanlar farklı yerlere göz diktiği zaman savaş çıkar genelde. Bu çıkar savaşları da dünya savaşına dönüşebilir. Zaten 10 yıldır silahlanma konusunda tüm dünya ülkeleri acayip bir efor sarf ediyor. Bir de kıtlık falan çıkarsa, ekonomiler batarsa bunun savaşa dönüşmesi muhakkaktır. Ki inşallah öyle bir şey olmaz diye temenni ediyorum. Yani sokak röportajlarına bakıyorum Türkiye'de o kadar çok boş, saçma fikri olanlar var. Yani fikir bile denmez. Yani Laf salatası sadece. Yok işte ben abdest alıyorum, bana bulaşmaz. Sadece taşıyıcı olabilirsin, sana zarar vermeyebilir ama evde hiç mi annen baban yok? Hiç mi gidip onlara bulaştırma ihtimali yok? Onları hasta etme ihtimali yok? Yani kendinizi düşünmüyorsanız çevrenizdekileri düşünün. Bunu ciddiye alın. Yani sırf sosyal medyada fenomen olabilmek için espri malzemesi haline getiren insanları gerçekten kınıyorum. O kadar saçma videolar var ki, o kadar saçma içerikler var ki bazen üzülüyorum yani. Bunun eğitimle bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Yani bu duyarlılık meselesi, farkındalık meselesi. Özellikle kanalımın üstüne yazdım, farkındalık oluşturmak. Yani insanları bazı konularda gerçekten bilgilendirmemiz lazım. O kadar bana bir şey olmazcılar var ki Türkiye'de. Biz de diyoruz tamam sana bir şey olmaz. Evet, istatistik olarak 20-29 yaş arası bu zamana kadar 7 kişi ölmüş. 7 kişi sayısı bana birazcık yüksek geldi. Bir tanesini bulabildim. O da yine İspanya'da 2. Lig futbol takımında yardımcı antrenörlük yapan 21 yaşında birisiymiş. Ya dedim hem sporun içinde hem 21 yaşında bu nasıl koronavirüse yenildi falan diye araştırdım. Zaten lösemi hastasıymış ve çok ağır bir lösemi hastasıymış. Korona bulaşınca vücut dayanamamış ve ölmüş. Onun haricinde genelde bizim yaş grupları taşıyıcı oluyor. Annesine, babasına, teyzesine, dayısına bunlara bulaştırıyor. Bu videoyu izleyebilen herkes özellikle orta yaşlılara, yaşlılara uyarması lazım. Çünkü onlar durumun farkında olmayabiliyor. Yani bugün haberlerde gördüm. Camide cemaatle namaz kılmak için işte kavga etmişler. Ya abi neden? Yani sonuçta şimdi İslam olarak baktığımızda fetva verilmiş. Yani cemaatle namaz kılmana şu an gerek yok. Sen bırak git evinde namazını kıl. Yani az buçuk İslami bilgisi olan birisi bunu bilmesi lazım. Yöneticin senin namaz kılmana izin vermiyorsa sorumluluğu onun üstünedir. Evinde kal Türkiye diyorum. Ya evinizde kalmanız lazım. Yani eskisi gibi de değil. İnternetiniz var. Oyun oynayın, film izleyin, dizi izleyin, bir şeyler yapın. Ama evden dışarı çıkmayın. Bu konuda birbirinizi destekleyin. Türkiye'de ben durumun daha da kötüleşeceğini ne yazık ki düşünüyorum. O da bu bilinçsiz bir kesim tarafından yayılacağını inandığım için. Umarım onlar da bilinçlenir. Umarım daha ağır cezalar gelir. Yani şu an şundan bahsediyorum. Burada halk daha bilinçli. Gerçekten olayın ciddiyetini sonradan anladıkları için bunlar şu an 13.000 seviyesinde vaka durumda. Çünkü devlet 2000-3000 kişi hastalanana kadar herhangi bir önlem almamış. Bizde daha henüz bir vaka varken devletimiz her türlü önlemi aldı. Yine böyle toplanma durumu olduğu için yani evinizde kalın diyorlar. Bu sefer de evde toplanır bizimkiler. Konu komşu herkes bir evde toplanırlar. Çay, kahve, sohbet, işte pasta, kek falan. Yine birbirlerine bulaştırırlar.
Umarım böyle bir şey olmaz. Umarım herkes kendi evinde kalır. Misafirliğe de gitmez. İşin garip tarafı İspanyol gribi de burada ilk tanısı konmuş. 1918 yılında savaşın tam son döneminde ortaya çıkıyor. Aslında tüm dünyada var ama İspanya savaşa katılmadığı için tanıyı ilk o koyuyor ve ismi İspanyol gribi kalıyor. Bazı kaynaklarda onun da Çin'den gelen işçilerin gemilerde hastalandığını ve Avrupa'ya öyle yaydığı falan bilgisi var. Tabi o influenza olduğu için kişiden kişiye geçerken mutasyona uğruyor. Koronavirüs iyi ki öyle bir şey değil. En azından sürekli mutasyona uğramıyor. Bizim mevsimsel gripler de influenza olduğu için mesela her yıl hasta olabiliyoruz veya 2-3 ayda bir tekrar hasta olabiliyoruz. Yeni bilgiler aldıkça farklı konularda İspanya konusunda yeni videolar çekeceğim ilerleyen zamanlarda. Umarım şu karantina biterse. Buraya neden geldiğimi, neden burada olduğumu, ne kadar süre kalacağımı, ne iş yapacağımı, buradaki eğitim durumunu, burada üniversite okumak isteyenler için bilgiler, işte alışveriş, maddi alım gücü. Bu konularda farklı videolar yapmayı düşünüyorum ileride. Umarım birilerine faydalı olur. Umarım birileri farkındalık kazanır. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.